Hangi anlamda bunu soruyorsunuz?
Ee, her fabrikanın mutlaka bir sineması vardır.
Ha evet, evet doğru.
Her fabrika mutlaka belirli zamanlarda aydınları, yazarları çağırır, konferanslar verdirir. yirmi dokuz Ekim törenleri, baloları o fabrikaların salonlarında yapılır.
Hele Cumhuriyet'in ilk yıllarında.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında. Ee, her fabrikada çok güçlü bir sağlık ocağı vardır ve bölgedeki insanlara da sağlık hizmeti verilir. Dolayısıyla şeker pancarı tarımı ve şeker fabrikaları Türkiye'yi yalnızca üretimle ta- tanıştırmamış, aynı zamanda Cumhuriyet kültürünün Anadolu'ya yayılması konusunda da çok ciddi bir katkı koymuştur.
Çağdaşlar. Keza Tekel öyle, diğer kamu iktisat teşebbüslerimiz öyle.
Elbette öyle. Evet. Fakat şekerle başlamıştır, onu söyleyelim. Yani çünkü tütünün öyküsü başka, tütün Osmanlı'dan bu yana gelen bir hikaye.
Evet.
Ee, ama reji idaresinin boyunduruğu altında inlerken e, tütün üreticisi bin dokuz yüz yirmi beş yılında dört milyon liraya satın alınarak devletleştirilmiştir tütün. Ve fabrikalar ondan sonra e, devam etmiştir. Şeker tamamen Cumhuriyet'in başlattığı ve tanıştırdığı bir iştir ülkede.
Aslında bu özelleştirme sürecinde baktığınızda sevgili seyirciler, bizim bugün özelleştirilen birçok fabrikamız Cumhuriyet'in ilk yıllarında da yabancı, özellikle yabancıların elindeydi. Mesela bir telekoma baktığınızda, bir ulaştırma sektörüne, limanlarımıza baktığınızda bunların hepsi yabancıların elindeydi. Ve Mustafa Kemal savaşın ilk yıllarında, o en zor dönemde parasını ödeyerek bunları millileştirmiştir. Ki şeker bunun güzel örneklerinden biridir. Ve baktığınızda Cumhuriyet tarihi boyunca da çok önemli merkezlerde şeker fabrikaları kurulmuş, çok önemli istihdam yaratmıştır.
Evet.
Bunu, bu istihdam sadece şeker fabrikası çalışanlarıyla ölçülmez. Şeker tarımında çalışan binlerce kişi, demin Sayın Günaydın'ın bahsettiği ileri ve geri, yani sektörlerin ham madde girişi ve o sektörlerin mamul dağıtımına baktığınızda şeker üretimi işte bu yüzden stratejiktir. Çünkü baktığınızda geri planında toprağın ekimi, gübrelenmesi, makinalı tarım, şekerin üretilmesi ve bu şekerin hem ithalat hem ihracatta hem yurt içi üretimde kullanılması, şeker fabrikalarından çıkan ürünlerin hayvan yemi olarak kullanılması şeklinde çok geniş bir yelpazede e, şeker e, önemli bir üründür. Bu yüzden de sadece Türkiye'de de değil, dünyada da çok önemli bir üründür şeker. Ve özel ülkelerin şeker politikası vardır bildiğim kadarıyla.
Tabii. Tabii.
Bizde bir köklü değişim sanıyorum doksan dokuz iki bin yılında şeker kanunuyla oldu.
Ee, doğru ama izninizle şöyle getirelim. Ee, bin dokuz yüz yirmi beş yılında e, başladı bu şeker fabrikalarının yapımından e, dedik.
Hı. Evet. Hı. Hı hı.
Bugün Türkiye'de kaç tane şeker fabrikası var ve hangi yıllar içerisinde yapılmış? Bu bilgileri paylaşalım çünkü izleyicilerimiz bilsinler, bu fabrikaların tümü özelleştirme süreci sonrasında kapanmaya aday fabrikalardır.
Hı hı. Evet.
Bizi dinleyen e, kaç tane yurttaşımız varsa televizyonlarının başında birazdan kendi memleketlerinin adlarının da geçtiğine tanık olacaklar.
Efendim şöyle bir şey, sadece sosyal boyutuyla da baktık ama bir de fabrikaların kendi içerisinde sanatçı yetiştirmesi, sanatkar yetiştirmesi, fabrikaların kendi ayaklarının dışa bağımlılığını kaldırmak üzere bunlara yedek parça ve kendi makinelerini yapan bir kurum daha kurulmuştur değil mi efendim?
Tabii sosyal boyutunda.
Bu konuda da biraz açıklık getirirsek çok daha da e, sanayi boyutuyla da bir yer almışlardır.
Tabii tabii elbette. Ee, tabii. Ee, tabii tabii. Artık e, fabrika yapan fabrikalardır.
Evet.
Zaten şeyde de yurt dışında da fabrika yapıyorlar. Şu fabrikaları bir sayalım. Ee, ben severim fabrika adı saymayı. <laughs> Bakın Malatya, Erzincan, Elazığ, Elbistan. Dört tane fabrika portföy B. Portföy C. Kastamonu, Kırşehir, Turga, Turhal, Yozgat, Çorum ve Çarşamba.
Hı hı.
Bu portföy C fabrikaları. Sonra portföy A fabrikaları dediğimiz Kars, Erciş, Ağrı, Muş ve Erzurum fabrikaları.
Bu portföyü de biraz açıklarsak.
Hepsini sayayım söyleyeceğim sonra. Portföy D fabrikaları Bor, Ereğli ve Ilgın ve portföy E fabrikası fabrikaları Uşak, Alpullu, Burdur, Afyon, Susurluk. Nihayet portföy F Eskişehir, Ankara. yirmi beş tane fabrika saydım.
Evet.
Bu yirmi beş fabrika Türk Şeker'e ait. Bu yirmi beş fabrikayı bir sepetin içinde bulunan bu fabrikaları A, B, C, D, E, F diye altı parçaya böldüler.
Hı hı.
Ve bunları parça parça satacaklar. Parça parça özelleştirecekler. Bunun için portföy A, portföy B dedim. Bu özelleştirme idaresinin yaptığı bir ayrım, yapay bir ayrım.
Yani
Adeta e, malları gruplayarak satıyorlar. Anlatabiliyor muyum?
evet.
E, buna benzetilebilir. Şimdi bir sektör şeyi vermek gerekirse, tablosu vermek gerekirse, şeker fabrikalarının tamamı sadece Türk Şeker'e ait fabrikalar değil. yirmi beş tane fabrika Türk Şeker'e ait. Adlarını saydım. altı tane de Panko Birliği'ne ait fabrika var. altı tane. Bunlar Konya, Çumra, Kayseri, Boğazlıyan, Amasya ve Adapazarı.
O da.
Toplam altı tane fabrika.
Yani bu pancar üreticileri kooperatifine ait.
Evet, Pancar Üreticileri Kooperatifleri Birliği'ne, Panko Birliği'ne ait. İki tane de özel fabrika var.
Hı hı.
Bunlar birisi Kütahya Şeker Fabrikası, biri de Keskin Kılıç adı verilen ve Aksaray'da kurulan şeker fabrikası. Ne etti? yirmi beş tane Türk Şeker'e ait.
Türk Şeker sekiz tane.
altı tane Panko Birliği'ne ait, iki tane de özel sektöre ait. Toplam otuz üç tane pancardan şeker üreten fabrika var Türkiye'de.
üç tane.
Evet.
Bunlardan yirmi beşini Türk Şeker'e ait olanlara özelleştirmek istiyorlar. Yalnız bununla kalmıyor Türkiye'de şeker üretimi. Türkiye'de bir de mısırdan şeker üretiliyor.
Evet, nişasta fazla değil.
Nişasta bazlı şekerler. Peki bunları kim üretiyor? beş tane fabrika üretiyor. beş tane şirket.
Evet.
Bunlardan bir tanesi Pendik Nişasta. Pendik Nişasta'nın sahibi kim?
Kimdir sahipleri?
İki tane sahibi var. Ülker ve Cargill.
Bu Cargill Amerikan gıda devi olan şirket değil mi?
Evet, evet. Ülker ve Cargill Pendik Nişasta'da yüzde elli yüzde elli eşit paya sahip. Fakat aslında bu Pendik Nişasta Ülker'in ve Cerestar denilen bir İngiliz firmasının ortak e, fabrikasıydı.
Hı hı.
Fakat iki bin iki yılında Cargill bir yurt dışı operasyonuyla Cerestar'ı satın aldı.
Hı hı.
Dolayısıyla Cargill ve Ülker ortak oldular. Bakın bu çok stratejik bir iştir.
Evet.
Şeker sektöründe bundan sonra atılan adımların tümü Cargill ve Ülker ortaklığının açtığı yoldan yürümüştür.
Bu Ülker şirketi Sayın Başbakanımızın bir dönem bayiliğini yapıp şu dönemde bıraktığı şirkettir değil mi?
İstanbul Bölge Bayiliğini yapmıştı.
Evet.
Ee, evet e, ve e, bu çerçeve içerisinde de birazdan değineceğim bunların Türkiye'de nelere yol açtığını.
Sayın Başbakanımız.
Şimdi demek ki fabrikadan bir tanesi Cargill ve Ülker'in ortaklığına ait.
Evet.
Pendik Nişasta İstanbul'da. İkinci fabrika Orhan Gazi'deki meşhur fabrika.
Bu Bursa'da yapımı çok sorunlu olan Cargill şirketi, evet.
Bursa Orhan Gazi'de, sahibi kim? Cargill. Ee, bu firma hem yer sorunu hem de kota sorunu nedeniyle Türkiye'yi uzunca bir süre meşgul etmiştir. Detaylarına gene geleceğiz.
Hı hı.
Demek ki Cargill'in bir kendi fabrikası var, bir de Ülker'le ortak olduğu bir fabrika var.
Evet.
Bundan sonraki üç fabrika Adana'da.
Hı hı.
Birisi Amilum, Beş, e, Belçika firmasıdır. Bir diğeri Tat, bir diğeri Sunar. Tat ve Sunar düşük kapasiteli yerli firmalardır.
Evet. Evet.
Dolayısıyla nişasta bazlı şeker sektörünün yüzde yetmiş beşini Cargill Ülker ortaklığı domine etmektedir.
Evet.
Şimdi o halde resmi artık net bir şekilde ortaya koyabilecek durumdayız. Türkiye bu iki elimde tuttuğum iki kanaldan şeker üretiyor.
Pancardan.
Bu kanalda iki yüz bin tane üretici pancar ekiyor.
Evet.
Bu pancar on üç bin e, işçi tarafından tümü yerli olan fabrikalarımızda işleniyor.
Evet. İşleniyor. Evet.
E, yan sektörü hayvancılığı destekliyor. İşçi istihdam sağlıyor.
Üretilen şekeri tüketici sağlıklı bir şekilde tüketiyor ve aynı zamanda da buradan doğan katma değer o bölgelerin tümündeki esnafı, ticareti canlı tutuyor.
Tabii.
Elimizde birinci kanal bu. Bir de burada bir başka kanal var. Bu kanalın yüzde yetmiş beşi yabancı ya da yabancı artı Türk ortak, ortaklığıyla dönen bir kanal. Bir. İki, Mısır'dan üretim yapmak üzere kurulmuş. iki binlerin başında kurulmuş. iki binlerin başında Türkiye'nin mısır üretimi yalnızca iki milyon tondu. Ve Türkiye iki milyon ton civarında mısır ithal ederdi. Yani bu sektör ilk başladığı zaman
Yaklaşık dört milyon.
ithalata dayalı bir ürün üzerine kurulmuştu.
Evet.
Sonra ne oldu? Sonra bunlar e, mısır üretimini artırdılar. Türkiye'de şu anda dört milyon ton civarında, üç nokta sekiz milyon ton en son mısır üretiliyor. Yılda hala altı yüz bin yedi yüz bin ton civarında mısır ithal ediyoruz. Ve bu firmalar ya Türkiye'de üretilen ya da yurt dışından getirdikleri mısırı işleyerek nişasta bazlı şeker elde ediyorlar. Ve bu nişasta bazlı şekerle de Türkiye'de gıda sanayinin şeker ihtiyacını karşılıyorlar.
Peki bu üretim maliyetleri açısından